Dadaş, bu İlyas'ın dışarı çıkmasıyla ilgili pazarlıklar nasıl döndü hele bir anlat.
Pazarlıkları ben yapmadım Çepe. Ünal, kardeşinin yaşaması için her şeye razı mısın deyince tahmin et ben ne demiş olabilirim?
Ne diyeceksin Dadaş? İlyas'a her şey feda. Lafım olur.
Mine.
Buyur abla.
Kızım bir yavaş. Başımız döndü.
Ha tamam abla, biliyorsun ben biraz hareketliyim. Sizin gibi sabit duramıyorum.
Bu kızın tek kötü huyu var. O da arkadan konuşmaz, böyle yüzüne pat diye söyler.
Biz öğretiriz o işi. Bu evde her şeyi çabuk öğrenir.
Biz tanımadığımız kimin arkasından konuşmuşuz Hatice?
Mine.
Buyur abla.
Abinlere birer çay daha koy. Tipi abinin şekerini yanına koy.
Tamam abla.
Ne diyorsun Hayriye Hatun? Gözün tuttu mu?
Gelin almıyoruz da getir götür iyidir. Tabii bu evde dayanırsa.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Mine.
Buyur abi.
Benim bu anamla teyzemin kızı seni buradan 2 güne paketler. Sen sen ol. Huylarına git. Ellerinden de bir bardak su bile içme.
Ablam yol boyu her şeyi tembihledi Hızır. Sen hiç merak etme. Dadaş, Şahin Ağa duymasın ama bu Ünal'ın gelmesi çok iyi oldu. Haksız mıyım?
Haklı mısın, haksız mısın anlarız yakında.
İyi oldu, iyi oldu. Çok iyi oldu. İlyas çıktı işte.
Abi çok özledik seni.
Abartma Adnan. Alt tarafı 2 ay içerideydim. Git başkasını özle.
Vallahi İlyas'ım sen yokken buranın tadı tuzu yoktu.
O zaman yanıma niye gelmedin enişte?
Ha. Yanıma gelseydin deyince biz sana zafer söylemeyi unuttuk tabii.
Hakikaten nerede o? Otelde ayağına mı bekliyormuş beni beyim?
Yok amca. Tam yanına gelecekti de işte Araf'ta kaldı.
O ne demek?
Vallahi amca ne içeri girebildi ne dışarı çıkabildi. Senin yanına gelebilmek için birileriyle hır çıkarmış. Karakola düşmüş. Babam da buna kızdı. Bırakın birkaç gün içeride nezarette kalsın da aklı başına gelsin dedi.
Zafer, Zafer. Çıkacağımı duymuş da mı yoksa hır çıkarmış?
Çıkacağını biz de bilmiyorduk amca.
Siz bile koca devlet. Sen beni abimle karıştırıyorsun herhalde.
Hoş geldin abi.
Sen kimsin?
Ben Minnoş.
Minnoş.
Yani Mine abi.
Amca, Emine ablam getirtmiş. Babaanneme inat.
İyi yapmış. Mine iyidir. Mine. Ana.
Ne var? İlyas. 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 Sen burada yokken gecem gündüzüm kalmadı. Seni bağa kavuşturan Allah'ıma şükürler olsun.
Şükür anne, şükür şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abla.
Uşaklar nerede?
Fahri abinin yanındalar.
Kardeşim sonunda geldin, safalar getirdin. Hep iyi günlerinizi görelim inşallah.
Amin inşallah.
Hadi, hadi sofraya. Hadi, hadi, hadi.
Hoş geldin İlyas Reis.
Hoş bulduk abi.
Geçmiş olsun İlyas.
Sağ ol tipi abi.
İçerisi nasıldı? Soğuk muydu?
Yok abi, iyiydi.
İçerinin iyisi mi olur?
Haklısın abi.
Hadi otur.
Al bak. Doldur kızım.
Hepsinden az az koyuyorum yesin diye.
Tamam, tamam, tamam.
Hepsinden ye.
Tamam abi. Abi seni iyi gördüm.
Ben de seni iyi ki gördüm İlyas.
Vallahi gözümüze uyku girmedi İlyas'ım.
Hayırdır?
Ya seni işte bu façalıların koğuşuna aldıklarını duyduğumuzda kimsenin gözüne uyku girmedi.
Şimdi bu uykuyu çok seviyor ya. Ondan bütün gün söyledi durdum.
Kardeşim, şimdi konuyu açmak istemezdim ama o kızcağızın ne kabahati vardı da çağırmadık buraya?
Kızcağız kim abla?
Kim olacak? Özgür'ü diyorum.
Ya adamın Özgür'le konuşacağı özel mevzular vardır. Kızı niye aramıza çağırsın?
O iş bitti. Demey miydin en son Özgür?
Nereye bitti babaanne? Özgür, İlyas amcamı ne zaman gelirsin diye yolda 3 kere aradı.
Konuş konuş, ağzın doluyken konuş. Eskiden anam ağzı dolu konuşanların ağzının üstüne patlatırdı kaşığı. Öyle değil mi abi?
Eskiden bizim ağzımızdan lokma çıkardı. O yüzden yerdik kepçeyi. Şimdi konuşanların ağzından laf çıkıyor. O yüzden anamın sesi çıkmıyor. Niye vursun?
Hele ver şunu sen bir bakayım, sen gene ne numaralar çeviriyorsun. Behzat, Behzat.
Kim kim?
Ne oluyor?
Biriniz bir şey anlatacak mı?
Amca Faruk mesaj atmış. Behzat'ı da tahliye etmişler.
Ha. Demek dönen pazarlık buydu Hızır.
O kadarla kalsa iyi.
İyi abi iyi, çok iyi. Bana da zaten dert olmuştu. Ben dışarıda, o içeride nasıl olacak diye böyle çok iyi oldu.
İlyas.
Tamam abi. Bu yemeğin mevzusu bu değil. Ben de zaten öylesine dedim ya, bir şey olacağından değil. Afiyet olsun.
İlyas, bak akşam yemeğini burada yiyorsun. Sabah kahvaltısını içeride yapma. Kendinize acımıyorsanız bari bize acıyın.
Abla, bir anlık öfkeyle söyledim. Geldi geçti gitti, tamam bitti. Daha bir yemeğimizi yiyelim. Bir eşimizle dostumuzla şöyle güzel bir sarılalım. İlla ki düşmana da hasıma da sıra gelir. Tabii abim ne zaman derse o zaman.
Tabii içeride abinin her dediğini yaptın ya.
Bir yanlışım mı oldu abi?
Şimdi bu yemeğin mevzusu bu değil. İlyas.
İlyas, sen o işi kafana takma. Biz onu hallederiz. Sen sarılman gerekenlere sarıl. Dediğin gibi bugün o gün değil.
Ne düşmüşsün bir sarılmanın peşine? Yemeğini ye de yatağını hazırlamışım. Hiçbir yere yollamam seni.
Teyze o kadar da değil. Genç adam bırak. Gönlünce istirahat etsin.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.